Gün ortasına hoş geldiniz. Ben Ahu Orakçıoğlu. Bir saatlik yayın kuşağımda çok kıymetli konuklarım var. Hemen yanı başımda Cem Akan, Alarko Carrier Genel Müdürü. Güzel bir reklamınız var. Böyle bir söylerken, ifade ederken canlanıyor böyle jingle kulağımızda. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ya kaç yıllık bir firma, iklimlendirme, ısı pompaları falan değil mi? Bir dolu bir şey var.
Doğru, 1954 yılında kurulmuş, daha sonra 1992'de halka açılmış, 1998'de de Carrier'le birleşmiş bir firma. Bu sene 25. senemiz, birleşmenin 25.
Maşallah diyelim.
senesi.
İyi.
Carrier'da 100 yılı aşkın zaten
Carrier tarafı iklimlendirme tarafı değil mi daha ekseriyetle yani orayı konuş.
doğru, soğutmanın mucidi Willis Carrier, onun kurduğu bir şirket. Amerika'da halka açık, gayet büyük bir şirket. Onun bir parçasıyız biz de.
Hı hı. Anladım. Peki. Nasıl gidiyor işler güçler diye soralım. Çünkü bir acayip zamanların içinden <laughs> geçtiğimiz için size nasıl yansıyor onu da merak ediyoruz.
Yani çok
Pandemiyle başladık, tedarik krizi dedik, enflasyondu, depremde, işte şimdiki seçim belirsizliğinin yarattığı bir takım sıkıntılardı, yeni ekonomi modelinin içeride enteresan böyle çıktılarıydı filan. Siz de hem ihracatçısınız hem sanayicisiniz. Neler yaşıyoruz?
yani dertler, sorunlar çok ama Allah'a şükür bir şekilde idare ediyoruz. Çok iyi bir 2022 geçirdik.
Maşallah.
Gayet büyüdük 2022'de.
Ne kadarlık bir ciro artışı oldu?
Ciro artışımız bir önceki senenin yaklaşık %65 üzerinde. Karlılık da 2021 yılında 72 milyon lira civarındaydı.
Yani pandemi öncesinin üzerinde bir herhalde bir büyüme hızından söz ediyoruz.
Evet. Yani pandemide de büyüdük biz. Yani iklimlendirme sektörü zaten pandemide de büyüdü.
Büyüdünüz.
Çok fazla etkilenmedi.
Hı hı.
Bireyselliğin artışı, evlere dönüş, evdeki konfor isteğinin artışı vesaire bizim sektörümüzü olumlu etkiledi o anlamda.
Doğru. Tabii.
Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şimdi yalnız değişik bir dönemdeyiz. Hani dövizin baskılandığı, bizim maliyetlerimizin Türk lirası olarak arttığı, karlılıklarımızın azaldığı bir dönemdeyiz. Yani ilk 3 ay sonuçlarımız ciro artışı var ama karlılıkta bir artışımız yok maalesef.
Hı hı.
Böyle bir sıkıntımız var. Ayrıca ihracattan kazandığımız dövizin %40'ını Türk lirasına çeviriyoruz Türkiye'de ve orada da bankaların kur makası nedeniyle bir %7,5'luk bir fark var.
Hı hı.
O maliyete de katlanıyoruz.
Bu makro ihtiyati tedbirler bizim üzerimizden de silindir gibi geçiyor diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Maalesef öyle. Hani
Ya şimdi tabii baktığımız zaman çok konuşamıyoruz. Seçim atmosferi bir de tabii ki daha farklı şeylere odaklanmamıza sebep oluyor ama biz burada elimizden geldiğince işin sanayi ve reel sektör tarafına bakıyoruz.
Çünkü Nisan ayı gerçekten de çok ciddi bir daralma var ihracat tarafında. Yani hani bu kadar dövize hani böyle istim üstünde gittiğimiz dövizle ilgili bir dönemde sanayiciden gelecek döviz çok kıymetli, çok değerli. Bir turizmde gözümüz, bir de sanayicide. Bir de böyle işte gelen şeyler var, swap vesaire mekanizmaları üzerinden. Yani o %20'lik daralmanın arkasında çeşitli sebepler var. Bunu sadece işte Avrupa'daki daralma, işte ne bileyim dünyadaki küreseldeki yaşanan sıkıntılar, resesyon bağlayamayız herhalde. Anladığımız kadarıyla bu daralmanın asıl kaynağı içerideki bu az önce söz ettiğiniz değil mi?
Evet, baskılar.
Baskılar. Biraz daha açar mıyız orayı? Bir ihracatçı olarak tam olarak ne yaşıyorsunuz? Hem üretim tarafı hem ihracat tarafı bir rekabetçilik noktasında anladığım kadarıyla bir kayıp var. Sizi etkiler mesela, siz daha çok Ar-Ge teknoloji ağırlıklı da bir sektörsünüz ama.
Evet, yani her yıl ürünlerimizi geliştirmek, enerji verimliliğine uygun hale getirmek, daha enerji verimli hale getirmek durumundayız. Dolayısıyla hani Ar-Ge'miz devamlı surette çalışıyor ama baktığın zaman bir önceki seneye göre asgari ücret %100 artmış durumda.
Hı hı.
Bizim personel maliyetlerimiz yaklaşık %120 artmış durumda ve uzun süredir döviz dolar 19,5.
Evet.
Dolayısıyla karlılıklarımız ve rekabet gücümüz gittikçe azalıyor bu kur seviyesinde. Kaldı ki
Yani suni bir TL'de enflasyona rağmen suni bir değer kazanma var. Ya da yani kaybetmesi gerektiği oranda kaybetmiyor değerini Türk lirası.
aynen öyle. Şu anda öyle baskılandığı için.
Maliyetlere baktınız mı mesela son bir yılda Alarko olarak mesela ne kadar bir maliyet artışınız var? Hem içeride personel, EYT, ham madde ve tüm bunların kümülatif toplamında.
Yani %120'nin üstünde bir maliyet artışı var.
Evet.
Ciddi bir maliyet artışı var.
Çok ciddi bir maliyet artışı.
Kur aynı oranda artmadığı için de ihracatta bir kaybımız var.
Hı hı.
Ancak iç pazarda hala çok ciddi ve kuvvetli bir talep var. Bu tüketici güven endeksinden de belli oluyor, piyasaya yansıyor.
Hı hı.
Türk lirası değer kaybetmeye devam ettiği için enflasyon nedeniyle insanlar para tutmak istemiyor.
Tabii.
Bir şekilde mala yatırmak istemiyor.
Parayı değerlendirebilecek bir enstrüman da yok tabii ki.
Yok şu anda hani döviz de yok.
Enflasyona eş değer.
Biraz gayrimenkul yatırımları azalmış durumda son dönemde ama turizm yatırımları gayet büyüyerek devam ediyor. Bir beklenti var orada herhalde kurun artacağına dair.
Hı hı.
Ama biz ihracatçı olarak şu anda sıkıntıdayız.
Yani burada bir pazar noktasında müşteri kaybetme gibi şeyler yaşadınız mı? Ve çok somut olarak yaşadıklarınız neler?
Müşteri kaybetme noktasında bir şey yaşamadık.
Oraya gitmedik daha diyorsunuz ama karlılık tarafında fedakarlık yapmak durumunda kalıyoruz diyorsunuz.
Oraya gitmedik. Karlılık tarafında evet, zaten aldığımız siparişler var. Yaklaşık yıl sonuna kadar ihracat açısından doluyuz, kapasitemizi doldurmuş durumdayız.
Hı hı.
Ancak karlılık noktasında feragat etmek durumundayız. Başka bir çaremiz yok şu anda.
Ne anladım. Fabrika nerede bu arada?
Fabrikamız, iki tane fabrikamız var. Biri Gebze'de, Klima santralleri, pompa ürettiğimiz bir fabrikamız var.
Hı hı.
Diğeri de ısıtma ürünlerini ürettiğimiz Dudullu'da bir fabrikamız var.
İstanbul yani.
Evet İstanbul ama geçen sene fabrikamızı sattık. Eskişehir'de yeni bir yatırım yapıyoruz.
Hmm.
Bu sene sonuna doğru Dudullu fabrikamızı oraya taşıyacağız.
Çok da isabet olmuş. İstanbul'da da kolay kolay kimse çalışmak istemiyor artık malum, değil mi?
Yaşam şartları İstanbul'da daha zor dediğiniz gibi.
Evet.
Maliyetler daha zor.
Mavi yaka tarafında.
Bir maliyet avantajı da kazanacağımızı düşünüyoruz Eskişehir'de. İstanbul'dan biraz kaçıyoruz açıkçası.
Anlıyorum. Doğrusu o trend var zaten üretici açısından. Eskişehir'e dönük belli teşviklerden faydalandınız herhalde diye düşünüyorum ama var mı ya da?
Faydalanacağız.
Ne zaman faaliyete geçecek orası? Nasıl gidiyor orada da şey inşaat?
Yatırımımız devam ediyor. Fabrika inşaatı tamamlandı, bitti.
Bitti. Makine tarafı o zaman.
Makine tarafını Dudullu'dan transfer edeceğiz. O aynı zamanda yatırım yapacağız. Yaklaşık 1 Aralık'ta üretime başlamayı hedefliyoruz.
O iyi. Tamam. Bir şey kalmamış. Eli kulağında.
Evet, yani çok vakit var gibi gözüküyor ama gözümüzü kapayacağız, açacağız, oradayız.
4-5 aylık.
<laughs>
Şimdi iç pazar hareketli dediniz, değil mi?
Evet, iç pazar çok hareketli.
Yani tüketici gerçekten de hani parayı değerlendiremediği için, parasını enflasyona karşı korumayı başaramadığı için hani nereden ne alırım, hangi eksiğimi gideririm noktasında müthiş motive.
Evet, yani nereye var, hala var.
Coşkulu bir piyasa var yani. Bu deprem ve Ramazan sürecinden sonra iyice hareketlendi.
Doğru söylüyorsunuz. Yani bir şeyi değiştirme ihtiyacı varsa 6 ay, bir sene sonra şu anda beklemiyor, hemen değiştireyim istiyor.
Beklemiyor.
Haklı olarak istiyor çünkü bir sene sonra aynı fiyatta bir ürün alamayacak, geliri belki o oranda artmayacak.
Tabii.
Yapacak çok da fazla bir şey yok.
Şimdi fiyatlar üzerinde tabii ki bir sürü işte bu personel zamları vesaire bunlar etkili. Ham madde tarafında biraz bir gevşeme, geri çekilme oldu değil mi? Siz bir ham maddede de bir pikleri gördünüz çünkü.
Doğru, pandemide pikleri gördük. Geçen sene sonuna doğru azaldı ama şu anda artmaya başladı.
Başladı mı tekrardan?
Tabii bu sene başından itibaren artmaya başladı. Pandemi öncesi seviyelere geldi diyebiliriz.
Pandemi öncesindeki seviyelerde ne taraftan tedarik ediyorsunuz siz ham madde? Sizde çelik mi oluyor, ne oluyor?
Ana doğru ham madde olarak çelik ana maddemiz, bakır diğer taraftan. Hepsini Türkiye'den tedarik ediyoruz, yurt dışından, içeriden alıyoruz.
İçeriden alıyorsunuz. Yerli bunlar yani, yerli ham maddeler.
Evet, yerli ham maddeler ama
Ne kadar böyle yerli yabancı şeyi sizde ithalatın, ihracatın ithalatı karşılama oranı?
şirket olarak baktığımızda ithal ettim, yani carrier grubundan ithal edip sattığımız ürünler de var. Dolayısıyla üretimden satışlarımız %40-45 civarlarında.
Hmm.
Gerisi ithal ürünlerden kaynaklanıyor.
Hı hı. Hangi ülkeler? Neredesiniz?
İhracatımıza baktığımızda ağırlıklı olarak Orta Doğu ve Avrupa. Ama diğer taraftan 65 ülkeye de ihracat yapıyoruz. Avustralya'ya ciddi ihracat yapıyoruz. Dünyanın öbür ucu. Şili'ye ihracat yapıyoruz.
Uzaklar artık uzak değil, değil mi? O da enteresan yani.
Uzaklar, evet artık hiç uzak değil.
Eskiden öyleydi.
Bir şekilde sizi buluyorlar, öyle söyleyeyim. Dünya bir yerden sizi hiç beklemediğiniz bir yerden buluyor ya da biz gidip kendimizi tanıtıyoruz.
Hı hı.
Ürünlerimiz ilgi görüyor, kalitemiz ilgi görüyor. Türkiye'de çok sağlam bir mühendislik var hala. Savunma sanayinin rekabetine rağmen öyle söyleyeyim.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz?
<laughs> Sağ olsun bizim mühendislerimize göz koyuyorlar.
<laughs>
Çok daha iyi paralar veriyorlar. Biraz sıkıntımız var o konuda.
Orası tabii star değil mi? Yıldız yani. Yıldız sektör olduğu için.
Ama onun dışında hani çok iyi bir mühendisliğimiz olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Çok iyi bir Ar-Ge ekibimiz var.
Ne güzel bunu duymak. Yani bu kadar nitelikli çalışan konusunda sıkıntı yaşanan bir dönemde özellikle işin Ar-Ge tarafında arandığı zaman nitelikli, iyi yetişmiş mühendislerin olması tabii ki büyük bir avantaj.
Tabii yani sadece Ar-Ge ile de bitmiyor. Hani biz 600 kişilik bir şirketiz. 350'si beyaz yaka. Hepsi birbirinden kıymetli insanlar sonuçta.
Şüphesiz tabii ama biraz Ar-Ge'yi açalım. Mutlaka ürünlerdeki farklılaşmada sizi hem yurt dışı hem yurt içinde daha şey hale kalıyor. Yani tercih edilebilir noktaya getiriyor. Ne kadar fiyat rakam ayırıyorsunuz? Toplam cironun ne kadarı Ar-Ge'ye gidiyor? Neyi hedefliyorsunuz? Karlılık azaldıkça tabii ki buna oranla tabii Ar-Ge, Ürge tarafındaki tabii ki o şeyler de kaynaklar da biraz düşebiliyor ama nasıl planladınız orayı?
Yani bütçenin yaklaşık %2-2,5'u Ar-Ge'ye ayırmış durumdayız. Ar-Ge'miz 50-55 kişi civarında Ar-Ge merkeziyiz. 3 ayrı bölümümüz var Ar-Ge için. Isıtma bölümümüz var, soğutma, bir de su basınçlandırma bölümümüz var. Orada özellikle odaklandığımız konu enerji verimliliği ve maliyet azaltımı.
Tabii. En yaşamsal konu <laughs> ikisi de sürdürülebilirlik açısından.
Aynen öyle. <laughs> Sürdürülebilirlik açısından en yaşamsal konular. Klima santrali üretiyoruz ve ihraç ediyoruz. Yani üretimimizin %95'ini ihraç ediyoruz. %5'i ancak iç piyasaya gidiyor.
Hı hı.
Onun dışında kombi ısıtma Ar-Ge'miz var. Hidrojenle çalışan kombi geliştirmeye çalışıyoruz. Şu anda %20 hidrojen enerji verimliliği konusunda
O yeni bir konu değil mi hidrojen konusu? Mesela siz nasıl entegre ettiniz onu kendi alanınıza?
onun için ayrı bir proje başlattık. Hidrojenle çalışan kombi projesi. %20 ile şu anda yani doğal gazda artı %20 hidrojen karışımı ile çalışabilen bir kombimiz var ama %100 hidrojenle çalışabilen bir kombi için geliştirme çalışmalarımız devam ediyor.
Henüz
Dünyada geliştirildi bu. Uzun vadede hidrojen ticari bir ürüne dönmedi henüz Avrupa'da.
satışta mı, ticari bir ürüne döndü mü yani?
Özellikle İngiltere'de çok hızlı gidiyor. Dağıtım sistemini hidrojeni %100 olarak kullanmak şu an için bu dağıtım sisteminde mümkün değil. Ben de hani öğreniyorum.
Evet.
Ben meslek olarak ekonomistim aslında.
Evet.
Ama hidrojen öğrendiğim kadarıyla dünyadaki en küçük atomlardan oluşan kurmak zorundasınız. Yani mevcut doğalgaz sistemine hidrojen basamıyorsunuz şu an.
Basamıyorsunuz. Ayrı bir belki bir yapılanmayla değil mi?
Yollarla üretirseniz temiz.
Hı hı.
Nihayetinde elektroliz yöntemiyle üretiliyor, sudan üretiliyor. Sürdürülebilir kaynaklardan da hidrojen üretebiliyorsanız temiz bir yakıt elde etmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Nihayetinde
Şu işte 2030 hedefleri, işte efendim karbon ayak izleri filan, sizin sektörünüzde baktığınız zaman hem kullandığınız enerji, gerçi nereden hangi kaynaktan kullanmış olduğunuz da önemli. Türkiye'de yenilenebilir tarafta mesela çok hayatın toplam cirodaki payı.
düşük aslında, hem iç pazarda da büyüdüğümüz için
İçeriği doyuruyoruz diyorsunuz şu an %15'ler.
15 civarlarında, biz bunu 30'a çıkarmak gibi bir hedefimiz var.
%30. Nasıl bir şey koydunuz orada? Tarih?
Tarih 5 sene içerisinde %30'a çıkmak istiyoruz ama iç pazarda bu kadar hareketli giderse çok da fazla emin değilim. Hani
İç pazar da çok hareketli gidecek gibi değil mi? Özellikle gayrimenkul tarafı, işte depremin etkiledi. Deprem nasıl etkiledi mesela sizi Cem Bey?
deprem orada tabii çok etkilenen bayi ve servislerimiz oldu.
Hı hı.
Dükkanlarını, evlerini kaybedenler. Ama sektör olarak baktığınızda olumlu yansıyacak gibi duruyor sektöre. Çünkü orada büyük bir yapılanma söz konusu.
Tabii yeniden bir yapılanma.
Klima olmasa dahi, yani elzem bir ihtiyaç değil ama kombi, kazan talebi artacaktır o bölgede.
Hı hı.
Uzun vadede pozitif etkileri olacaktır. Biz şu anda oradaki bayi ve servislerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öyle bir noktadayız.
Hı hı. Peki Cem Akan, çok çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. 2022'de %65'lik bir büyüme dediniz. İlk bu 4 ayı arkamızda bıraktık. 2023'e dair böyle bir aşağı yukarı öngörülebilirlik verdi mi size rakamlar?
Hayır. <laughs> Tek kelime net cevap şu anda maalesef.
Hani borsada da <laughs> hayır. Ben borsa yatırımcısı açısından da biraz tabii şey yapıyorum, didikliyorum sizi ama.
Yok maalesef biraz belirsizlik söz konusu. Seçimden sonra tekrar görüşelim isterseniz.
Öyle mi?
<laughs>
Peki randevulaşıyoruz Cem Bey'le o zaman. Ya hep bize böyle diyorsunuz vallahi ya. Bu ara yani kimseden bir şey duyamıyoruz, alamıyoruz fazla. Borsada işler nasıl gidiyor diye sorayım.
Yani borsada işlem gören bir hissemiz var.
Hı hı.
Uzun vadeli bakmak lazım hisse fiyatına diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir yatırımcı tavsiyesi olarak diyorsunuz.
Şu anda evet, hani çok gitgelleri olan bir piyasamız var. Uzun vadeli takip edersek uzun vadeli trendde yükselen bir hissemiz var.
Peki. Cem Akan'la yayından sonra tekrar konuşacağız sevgili seyirciler. Burada yarım bırakıyoruz. <laughs> Devamı seçim sonrasında. Şaka bir yana kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Önemli bir ivme tabii ki yakaladınız geçen yıl. İnşallah daha fazlası gelsin Alarko Carrier'a.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz değerli izleyenler. Reklamların ardından böyle biraz işte işin enerji tarafına girdik. Enerjide de devam edeceğiz çünkü İstanbul'da önemli bir konferans düzenleniyor. Ne zaman? Yarın. <laughs> 24 Mayıs'ta Uluslararası Enerji ve Çevre Konferansı, bir sürü de katılımcısı var. İşte dünya enerji sektörünü domine eden isimler geliyorlar. Türkiye Kojenerasyon Derneği Başkanı, Kojen Türk Başkanı Yavuz Aydın bizlerle olacak. Biraz şu enerji konularına bakacağız, konuşacağız. Beklentiler neydi, ne oldu? Önümüzdeki döneme dair de bir ışık tutmasını isteyeceğiz Yavuz Bey'den. Türkiye'de malum içeride hem bir yandan nükleer enerji santrali, bir yandan yenilenebilir taraf hala yatırımlar devam ediyor. Rusya ve Ukrayna Savaşı'ndan sonra efendim bu işte doğalgazda, kömürdü, bunlar yine böyle o şeyinden çıkarttık bunları. Tekrar böyle başımızın tacı gibi bir noktaya geldiler filan. Enteresan işte hedeflenenlerin hep dışında gelişiyor. Hep beklenmeyeni bekliyoruz. Tüm bunları konuşacağız. Biraz şu kojenerasyon işini de konuşacağız. Bu da benim bilmediğim bir alan. Yani değişik bir taraf. Böyle biraz enerji verimliliğiyle ilgili anladığım <laughs> kadarıyla. Ben de yeni öğreneceğim sizlerle. Görüşmek üzere diyoruz.